Merhaba arkadaşlar. Bugün Bruder J C B beş C X ile yedek parça montajı yapacağız. Diyelim ki oynarken ön ya da arka kepçemiz kırıldı. Şu parçaları veya kepçesinin kendisi kırılmış olabilir. Bu tür durumlarda Bruder yedek parça hizmeti de veriyor. Yani siz kırılan parçayı Bruder Türkiye'ye e-posta olarak yollayıp neresinden kırıldığını da belirtirseniz fotoğraflarını çekerek onlar size yedek parça konusunda destek sağlıyorlar. Örneğin ön kepçemizin ya da arka kepçemizin kırıldığını varsayalım. Bize paketler halinde, yani şu, şu tip paketlerle birlikte bu parçaları gönderiyorlar. Biz paketlerinden çıkartıp montajını yapabiliriz. Şimdi montajlarına geçelim. Arka parçadan devam edelim. Öncelikle gelen parçaya bakalım. Gelen parçadan şu kısmın söküleceğini anlıyoruz. Ayrıca şu parça gelmemiş olsaydı şu kısımlardan da sökebilirdik. Dolayısıyla şu kısmı çıkartıp yeni parçamızı takabilirdik. Ama bu kısımla birlikte geldiği için ben şu kısımdan sökme yapacağım. Öncelikle sökme işini yapalım. Sökmek için önce çalışma mantığına bakalım. Şu parça şu üst kısımdan içeriye girmiş. Alt kısım da girmiş ama şu parçadan biz bu kısmın çıkacağını anlıyoruz. Çünkü takarken şu eğimli kısım bize yardımcı oluyor. O yüzden üst kısımdan tornavida yardımıyla birazcık ortalayıp bastırırsak, yukarıya doğru itersek ya da kolaylıkla çıkılacaktır. Bakın buradan biraz yukarıya itiyorum. Çıktı. Sonra aldım bunu kenara. Şimdi yeni parçayı alıyorum. Yeni parçayı yerine önce alt kısımlar gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonra üst kısmı hafiften itmemiz yeterli olacaktır. Alt kısmı taktım. Üst kısmı ittim ve yerine geçti. Bakıyorum. Evet, hareket ediyor. Kilitleniyor. Bu kısım ve bu kısım da kilitlendi. Evet, bu parçamızı da taktık. Yani takma işlemleri herhangi bir vida gerektirmiyor. Kolaylıkla takılabiliyor. Tabii bazı klipsler biraz uğraştırıyor ama yine doğru yerden ittiğinizde klipsleri kolaylıkla takabilirsiniz. Bakın, çalışmasında bir problem yok. Şimdi J C B beş C X ile işimiz bitti. Büyük parçaları gördüğünüz gibi kolaylıkla klipsler yardımıyla değiştirebildik. Şimdi de Bruder Claas Axion dokuz yüz elli modeliyle devam ediyorum. Bu model Şu kısımda lambaya sahip değil. Peki burada lamba yok. Çok da problem değil. Çok da öyle bir önemli etkisi de yok. Peki bu parçayı illaki istiyorsak yine Bruder Türkiye'den yardım alabiliriz. Bize şu şekilde o kısma takılabilecek parçaları gönderiyorlar. Bunu da açalım. Evet, açması biraz zor oldu. Evet, açtım. Bana üst kısım için beş tane parça gelmiş. Bunları yukarıya kolaylıkla takabilirsiniz. Birazcık bastırmanız yeterli. Gördüğünüz gibi küçük parçalar içinde Bruder yine parça desteği sağlıyor. Hatta fazlasıyla sağlıyor gördüğünüz gibi.